Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf konusu olan ondalık gösterimlerle dört işlem problemleri nasıl çözülür öğreneceğiz. Yazılılar da yakın, yazılılar da başladı arkadaşlar. Lütfen videomu izleyip güzelce yazılılara hazırlanalım. Hemen konumuza geçelim. Ondalık gösterim problemleri çözümünde sayıları doğal sayı gibi düşünerek çözüm yolu daha rahat bulunabilir. dört virgül yirmi beş T L silgi, yedi virgül on beş T L'de kalem. dört kalem, iki silgi alan kırk lira veren Ayşe. Kaç lira para üstü alır dediğinde ne yapıyoruz? Önce dört çarpı yedi virgül on beşi çarpıyoruz. Buradan yirmi sekiz virgül altmış buluyoruz. Daha sonra iki tane silgi aldığı için dört virgül yirmi beş ile ikiyi çarpıyoruz. sekiz virgül elli buluyoruz. Bunun ikisini topladığımızda otuz yedi virgül bir T L toplam para ödemiş olduk. Ne kadar vermişti Ayşe? kırk lira. kırk liradan da otuz yedi virgül biri çıkardığımızda cevabımızı bulmuş olacağız. Örnek sorularımıza bakalım. bir kilowatt elektriğin fiyatı sıfır virgül kırk dört liradır. Günlük beş kilowatt elektrik kullanan Abdullah Bey bir ayda kaç lira ödeme yapar? Şimdi arkadaşlar ne diyor bana? Bir ay kaç gün? Bir ay öncelikle yapalım. Bir ay otuz gündür değil mi? Ben otuz gün hesaplayacağım. Bir ay otuz gün dedim. Ve bir günde sıfır virgül kırk dört lira, yani bir kilowatt elektriğin fiyatı sıfır virgül kırk dört lira ve günlük beş kilowatt kullanıyorsa ne yapacağız? sıfır virgül kırk dört çarpı günlük beş kilowatt kullandığı için beş ile bunu çarpıyorum öncelikle. Çarpma işlemi yaparken bu şekilde çarpma zor oluyorsa arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. kırk dört bölü yüz, bu çünkü yüzde kırk dörttür değil mi? Çarpı beş deyip buradan da sonucumuzu iki yüz yirmi bulup daha sonra paydamızda yüz olduğunda ne yapıyoruz bunu? iki virgül yirmi bulacağız. Yani bir günlük tükettiği elektrik ne kadarmış? iki virgül yirmi kilowatt. Bana neyi soruyor? otuz gün soruyor. Sorduğu için ne yapıyoruz? iki virgül iki çarpı otuz diyoruz arkadaşlar. Buradan da altmış altı virgül sıfır gelecektir. Bu da bir ayda ödediği para miktarı ne kadarmış? altmış altı T L diyebiliriz. Hemen ikinci örneğimize bakalım.
Evet, hemen ikinci örneğimize de bakıyoruz arkadaşlar. Bir otobüs beş litre dizel yakıt ile yetmiş beş virgül sekiz kilometre yol gitmektedir. dört yüz elli dört virgül sekiz kilometre giden bu otobüs kaç litre dizel yakıt tüketir? Hemen yine çarpma, bölme, çıkarma, toplama her ne gerektiriyorsa o işlemlerimizi yapalım. Şimdi ne demiş bana? dört virgül elli dört kilometreyi neye böleceğiz? yetmiş beş virgül sekize böleceğim ki beş litrede, yani beş litre dizel yakıt bu kadar kilometre yol götürdüğü için dört yüz elli dört virgül sekizde kaç tane yetmiş beş virgül sekiz vardır diyeceğiz ve dört virgül dört yüz elli dört tam onda sekizi yetmiş beş tam onda sekize bölme işlemini yapacağız. dört yüz elli dört virgül sekiz ile bölü dedim. yetmiş beş virgül sekizi böleceğim. İsterseniz kaldırırsınız paydadaki onları. Paydadaki onları kal, yani burası onda bir, burası da on. O yüzden birbirlerini götürecek bölme işleminde. Direkt dört yüz elli dört beş, dört bin beş yüz kırk sekizi yedi yüz elli sekize bölme işlemi yaptığımızda da kaç çıkacak? Kaç kere var? altı kere var diyoruz arkadaşlar. Yani yetmiş beş virgül sekizden kaç tane varmış? altı tane varmış. Her bir yetmiş beş virgül sekizde beş litre yaktığı için altı çarpı beş eşittir ne dedik? otuz dedik. Yani toplam ne kadar dizel yakıt tüketiyormuş? otuz litre dizel yakıt tüketecekmiş. Hemen bir sonraki sorumuza bakıyoruz. İzzet Bey öğrencilerine kantinden tost ve ayran ikram ediyor. Fiyatı dört buçuk T L'den on üç tost ve fiyatı sıfır virgül seksen beş T L'den on üç ayran alıp yüz T L para veriyor. İzzet Bey kaç lira para üstü alır? dört virgül beş çarpı on üç diyeceğim. Çünkü on üç tane tost almış. Ee, şuraya da sıfır virgül seksen beş çarpı on üç diyeceğim arkadaşlar. on üç tane de ayran almış. Çarpı on üç dedim. Şöyle çarpma işlemini şu şekilde yazarsak karışmaz. Burada çarptığımızda kırk beş ile on üç çarpı paydaya on ekleyebilirim. Çarptığımızda burada elli sekiz virgül beş gelecek. seksen beş ile on beşi çarpabilirim. Sonra tekrardan yüze bölebilirim. Buradan da kaç gelecek arkadaşlar?
sıfır virgül seksen beş ile çarptığımda da burada eşittir on bir virgül sıfır beş gelecektir. Hepsini topluyorum şu an. Ee, elli sekiz ile elli sekiz virgül elli ile on bir virgül sıfır beşi toplama işlemi yapıyorum. beş, beş, dokuz, altı, altmış dokuz virgül elli beş. yüz T L para vermişti. yüzden de ne yapıyorum? altmış dokuz virgül yüz virgül sıfır sıfırdan altmış dokuz virgül elli beşi çıkarttığımda sonucum kaç kalacak arkadaşlar? Burası beş, dört, sıfır, otuz virgül kırk beş kalacaktır. Yani para üstünü otuz virgül otuz virgül kırk beş T L alacağım. Üç kardeşten Levent kırk yedi virgül otuz beş kilogramdır. Abisi Ömer Levent'ten beş virgül yedi kilogram az, ablası Cemre ise yirmi bir virgül seksen kilogram fazladır. Üç kardeş toplam kaç kilogramdır? Şimdi Levent'ten Ömer kaç kilogram azmış? beş virgül yirmi yedi. Önce kırk yedi virgül otuz beşten beş virgül yirmi yediyi çıkaracağım. Az dediği için ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapıyorum. Ee, buradan da çıkarma işlemi yaptığımda burada sekiz kalacak. on beşten yedi çıktım sekiz. Burası sıfır. Burası iki. Burası da <clears throat> dört kalacak. kırk iki virgül sıfır sekiz kilogram kim bu arkadaşlar? Ömer. Şimdi ablasını bulalım. Ablası da Levent'ten yirmi bir virgül seksen kilogram fazlaymış. Yani kırk yedi virgül otuz beşli Levent'in kilosuyla yirmi bir virgül sekseni toplama işlemi yapacağım ki ablasının kilosunu bulalım. beş, on bir, dokuz, altı. Ablası da altmış dokuz virgül on beş kiloymuş. Bu kim? Ablası diyoruz. Şimdi üçünün kilogramlarını toplayacağım. Levent kaçtı? kırk yedi virgül otuz beşti. Ee, Ömer kırk iki virgül sıfır sekiz.
Ablası da altmış dokuz virgül on beş. Üçünün to- kilosunu toplayacağım ve cevabımı bulacağım. Topladığımda üçünü on üç, on sekiz, elde var bir, dört, beş, dokuz, dokuz, on sekiz, elde var bir, on, on dört, on beş, yüz elli sekiz virgül elli sekiz kilogram yaptı üçünün toplamı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.